Ah. Abicim ben hala anlamadım ki bu Ertan şerefsizin nasıl haberi oldu da depoyu boşalttı ya.
Oğlum biz nasıl istihbarat alıyorsak Ertan da alıyor. Çok kolay.
Ne konuşuyorsunuz lan ben siz?
Ne konuşacağız lan? İşte Ertan bizden nasıl haber aldı onu konuşuyorduk.
Çok kolay. Oğlum sümüklü böcek gibiyiz lan. Gittiğimiz her yerde iz bırakıyoruz.
Ne sümüklü böceği ya. Salyangoz desene abi şuna ya.
Ne farkı var?
Nasıl ne farkı var? Biri kabuklu, biri kabuksuz oğlum onlar.
Allah Allah, ikisi de iz bırakmıyor mu oğlum? Aynı şey değil mi lan?
İz bırakıyor da işte sümüklü böcek dediğin zaman saçma sapan bir şey duruyor oğlum bak. Salyangoz dediğin daha şık. Anladın?
Ha, oğlum sen ne biçim numune adamsın lan. <laughs>
Oğlum sizi boş bıraktıkça geyiğe sarıyorsunuz ha. Ya daha bir sürü işimiz var. Ertan malları nereye taşıdı öğrenmemiz lazım.
Evet abi tamam ben aşağı ineyim dinlemeye geçeyim o zaman.
Hadi.
Ha. Belki bir şey... Ha.
Hop hop. Olmaz. Çayları sen demleyeceğim, ben Ertan'ı dinleyeceğim.
Yok ya. O nereden çıktı abi?
Oğlum bana sözün yok mu lan? İddiaya girdik kaybettin ya. Demedim mi oğlum zıp zıpı konuşturamazsan bir hafta bütün ev işlerini ben yapacağım diye?
Oğlum sen ne biçim bir hayal dünyasında yaşıyorsun ya? Ne zaman ben böyle bir şey dedim?
Oğlum dedim mi demedim mi?
Demedim.
Allah Allah.
Demedim oğlum, Allah Allah demedim.
Demiş gibi farz et.
Nasıl demiş gibi farz et?
Bayağı rasyonalize et oğlum kafanda.
Ya beyler boş kaldınız yine geyiğe başladınız. Tamam ben meseleyi çözdüm. Sen Ertan'ı dinliyorsun, sen çay demliyorsun. Ben de bulaşık yıkıyorum. Tamam oldu.
Ha, bitti gitti.
Bak bu mantıklı. Bu mantıklı, bu kafaya uyar. Mantıklı, makul şeyler.